Merhaba, ben Yankı İçöz, yeni bir video ile karşınızdayız. Aslında geçtiğimiz hafta videonun devamı bu.
Merhaba.
Bu hafta veriyoruz bunu. Aynı noktadayız yine psikolojik danışman Serhat Ayşen'le birlikte.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz haftayı bir hatırlayalım. Ne yapmıştık? Geçtiğimiz hafta pandeminin, e, tam kapanmanın daha doğrusu.
Ruhsal faktörlerini, ruhsal faktörlerini neler yapabiliriz ve nasıl geçirebiliriz konusunu geçmiştik.
Hı? Aynen bunu işlemiştik. Yani pandemide ne yapacağız da ruhsal sağlığımızı koruyacağız. Şimdi bu sefer biraz daha e, psikolojik şiddeti işleyeceğiz. Yani bunun içerisinde iş yerleri falan da var ama özellikle benim merak ettiğim nokta bu pandemi süreci içerisinde birçok insan evde e, kalacak. Herkes evde kalacak. Yani tam kapanma sürecinde. Bu da bir evlerde psikolojik şiddeti de ortaya çıkarabilir. Çünkü bunun tecrübeleri geçtiğimiz kapanmalardan e, biraz da olsun ortaya çıkmıştı. Boşanmalar artmıştı maalesef. E, yine çocuklara yönelik şiddetlerin arttığı raporlarda mevcut. Yine e, iş yerlerinde de pandeminin etkisiyle bazı fizik, fiziksel değil psikolojik şiddetlerin arttığı söz konusu. Peki bu durumlar neden meydana geliyor? Böyle durumları engellemek için, bıçak gibi kesmek için özellikle kapalı kaldığımız bu günlerde neler yapmalıyız? Serhat Ayşen'le konuşacağız. Serhat, e, ne diyeceksin abi? Geçtiğimiz pandemiden, yani pandeminin ilk günlerinden, geçtiğimiz pandemi diye bir tabir yok. <laughs> İlk günlerinden diye bir tabir var.
Hala biz o pandemi içerisindeyiz.
Hala onun içerisindeyiz. E, bu, bunu tecrübe ettik aslında. Yani biraz e, şiddetin arttığını gördük.
Evet.
Hem fiziksel hem psikolojik olarak. Bu on yedi on sekiz günlük tam kapanmada yine bunun olmayacağı anlamına gelmeyecek elbette.
Gelmiyor tabii ki.
E, neler önerirsin insanlara?
Ee, konuşun. Gerçekten insanların birbiriyle konuşmaya ihtiyacı var.
Peki konuşmadan çıkmıyor mu bazen bu şiddetler?
Konuşmadan değil, konuşmaya çalışırken içimize attığımız şeylerden dolayı oluyor aslında. Bu ama sadece şiddet uyguladığımız insana değil, daha önceden içimizde biriktirdiğimiz şeylerin patlamalarını yaşıyoruz.
Hı hı.
Annemize öfkemiz olabilir, patronumuza öfkemiz olabilir, çalıştığımız iş arkadaşımıza öfkemiz olabilir, trafikte kızdığımız birine olabilir. Bunların her birinin birikimini içimize atmamız gerekiyor. Ama biz bunları atmıyoruz. Atmadığımız için de içimizde büyük bir öfke ortaya çıkmaya başlıyor. Ve en sonunda fındık kabuğunu doldurmayacak bir sebepten çok sevdiğimiz çocuğumuza, eşimize, hatta hayvanımıza ya da sokaktaki bir insana istemsizce şiddet uyguluyor.
Evet.
Aslında bunların her biri öfke birikimi.
Şimdi bu öfke birikimi demişken insanların da aslında şu anda öfkelerini biriktirecek birçok şey var. Yani bunlardan belli başlıcalarını ben hemen sayabilirim. Trafik dedin, oradan aklıma geldi. Ya şöyle, kapanmanın yaklaşık altı yedi gün öncesine bir gidecek olursak inanılmaz bir trafik var. Yani normal günlerde en kalabalık olduğu günlerde olmayan trafik var.
Kesinlikle.
Yani şu an arkayı göremiyorsunuz ama bu trafiğin ucu bucağı yok değerli izleyenler.
Güzel trafik var.
Burada bu kadar trafik olmazdı. Yine ana yollarda bu şekilde.
Çünkü herkes işlerini halletmeye çalışıyor.
Artı evet, herkes işlerini yetiştirmeye çalışıyor ama bu bir e, sinir stres ortamı yaratıyor. Şimdi bir belirsizlik de söz konusu.
Kesinlikle.
Çünkü birçok insan, e, aralarında belki sen de varsın. Yani iş yerlerinin kiralarını nasıl ödeyeceğini bilmiyor.
Kesinlikle.
Bu iki buçuk, üç haftalık süre içerisinde nasıl para kazanacağını bilmiyor. İşte bunların hepsi birikiyor, birikiyor, birikiyor ve bir öfke patlamasına sebep oluyor. Ve bu öfkeyi
Bunun ana temellerinden biri ne? Asıl öfkemiz çözüm olmaması.
ne olmamamız?
Çözüm olmaması.
Çözüm olmaması.
Bir problemimiz var, belirsizlik.
Belirsizlik diyelim.
Bir problemimiz var ve bu problemin üzerine nasıl gidip de nasıl bir çözüm alacağını bilmiyoruz. Bu da ama genel olarak alalım. Hani tek bir konu üzerinde bu hani ödemeler üzerinden almayalım. Hani siyasi bir yaklaşım olmasın. Ee, şöyle düşünebiliriz. Benim bu masayla bir problemim var. Önüme şimdi direkt bu geldi. Örnek olarak şey verdim ama masayı verdim. Benim bu masayı düzeltmem gerekiyor. İşte boyasının bir tarafı kötü olmuş. Çizilmeye başlamış. Paslanmaya başlamış.
Sen en iyisi oturduğun sandalyeden örnek var. Bir tarafı böyle <laughs> oynuyor şu anda.
Bunlar bunlar yadigar. Bunları da şeyde restorasyonunu yapacağım ekstradan bunların.
<laughs> Yer zem- zeminde sıkıntı var. <laughs>
Bunlar da mesela çok rahatlama açısından da şeydir kapanma zamanlarında.
Güzel şeyler. Evet.
Geçen sefer örnek vermedim ama restorasyon da iyidir. Neyse, hem öfkemizi alır. Bunun bir problemi var. Ama bu problemi ben kafamda yaşıyorum. Gelip buna söylemiyorum. Seni düzeltmem gerekiyor diye bir şeye adım atmıyorum. Masayı düzelteceğim, masayı düzelteceğim. Bir yerden sonra benim masayı düzeltmem lazım diye bir ses yüksekliğiyle karşılaşabiliyorum. Bunun karşılığında masa olduğu yerde sabit duruyor. Biz kendi içimizde öfkeleniyoruz. Ve en sonunda sinirlenip bu masayı kırıp çöpe atıyoruz.
Bunun belki en büyük e, panzehiri içinde tutmamak, biriktirmemek, direkt konuşmak.
Konuşmak, iletişim.
Hı hı.
Eşinizle tartıştınız ya da eşinizin söylediği bir şeye gerçekten kırıldınız. Ya da patronunuzun söylediği bir şeye gerçekten kırıldınız. Patronu insanlar genel olarak daha çekimser olarak düşünür ama eşten girelim. Bana bunu söyledin, benim bu benim kalbimi kırdı. Bana niye bunları söylüyorsun? Ben bunları sevmiyorum. Ben bunlardan hoşlanmıyorum. Bunu söylediğiniz zaman eşiniz zaten bazı şeylerin önüne geçer. Bunu ama en başta yapmanız gerekiyor. Öfkeler bir yere kadar birikirse karşılıklı olarak siz ne yaparsanız yapın onları tam olarak minimuma indiremezsiniz. O yüzden insanların birbiriyle konuşmaya ihtiyacı var. Gerçekten insanlar birbiriyle konuşmaya aç. Elimizde cep telefonları, aynı evdeyiz, kapa- kapanmış bir durumda olduğumuzu varsayalım. Elimizde cep telefonları, o siteden bu siteye geçiyoruz.
Yanımızdakine sadece komik video atıyoruz. Ya da işte sevdiğimiz bir şeyi ona gösteriyoruz ya da ben bunu alacağım diye birbirimize fotoğraflar atıyoruz. Ama ne yaptığımızı, nasıl olduğumuzu, duygularımızın nedenle karışık olduğunu konuşmuyoruz. Biz artık duygulardan yoksunuz. Ve hepimiz birbirimizden uzaklaşmaya başladık. Bunların sonucunda da bir yerden artık şiddet gelmeye başlıyor. Çünkü insanlar isyan ediyor. Aslında şiddetin bir noktası da benimle ilgilenin ya da benim bir şeye ihtiyacım var, bana bakının çığlığıdır, yardım çığlığıdır ve o insana yardım edilmesi gerekiyor. Bu şiddet uygulayan insanlarda da böyledir. Özgüveni çok büyük bastırılmıştır. Kendini ifade edemiyordur. Çünkü neden? Kadın haklıdır ve haklılığını karşılığına getirebilmek için kendini haklı göstermesi gerekiyor ya hemcinsine. Ama bunu başaramıyor. Ne yapıyor? Şiddete başvuruyor. Çünkü neden? O konuşmasını bilmiyor, ona konuşması öğretilmemiş. Bu yüzden de ilk önce psikolojik şiddetlerle işte giyinemezsin, sokağa çıkamazsın, onu yapamazsın, bunu yapamazsın diyerek kadını kapatmaya başlıyor. Kadın bir yerden sonra dolmaya başlıyor. Doldukça artık o da konuşmaya başlıyor ve erkek evden uzaklaşıyor, kadın uzaklaşıyor. Ne oluyor? Cep telefonundan sevgili bulup o ona gidiyor, erkek oraya gidiyor, kadın buraya gidiyor. İlişki kalmıyor. En sonunda da boşanıyor. Boşanmak bir başarısızlık değildir. Başarısız olan bir düzenden ayrılıp kendini mutlu bir hayata götürmektir. Psikolojik şiddettense boşanmak her zaman daha sağlıklı bir seçenektir. Bizim toplumumuza uzak bir yaklaşımdır ama insanlar acı çektikçe daha da kötüleşiyoruz. Birbirimizden uzaklaşıyoruz. Onun yerine daha özgür bir hayata girebilme seçenekleri olması gerekiyor.
Şimdi benim kafamda iki tane soru var. Onları hemen hızlıca sana sorayım.
Tabii.
Bir tanesi, şimdi insanlar da kapanma sürecinde televizyona, işte filmlere, videolara ilgi gösterecekler.
Hı hı.
Bu özellikle hep sosyal medyada da dolaşıyor. Eskiden bize aile olmayı öğretiyorlardı diye.
Hı hı.
Şimdi başka şeyleri öğretiyorlar diye. Yani bu güncel filmlerin, dizilerin bu psikolojik şiddet ya da fiziksel şiddet üzerindeki etkisi nedir?
Hı hı. Var. E, yapıyorlar. Şu, bizim insanımız şöyle bir şey var. Televizyon karakteri öldü diye cenaze namazı kılındı. Yani o insan bunu yapıyordu. Aa, kadını da görmüş. Gayet normal bir şey değil.
Bu neden kaynaklanıyor peki?
Toplumsal yönelim. Yani bir sosyolog değilim ben. Toplumu çok iyi anlamam. Ama bireysel olarak baktığımız zaman eğer kişinin içine şiddet yanlılığı varsa ve çok sevdiği bir programda sürekli kadına şiddet varsa ya ben kadını döveyim ne gerek var? Zaten televizyonda da dövüyorlar deyip devam eder yoluna. Aslında kadına şiddet olan ya da herhangi bir şeye şiddet olan, bunu kadın olarak da sınırlandırmayalım.
Çocuğu var, hayvanı var, eşya da var.
Çocuğu var, hayvanı var, arkadaş var, eşya var. Yani insanlar arkadaşlar şakalaşırken birbirlerini öldürüyor.
Şimdi ikinci merak ettiğim konu da şu. Ya bu videoyu çekmemdeki amaçlardan bir tanesi de aslında tamamen bu. Şimdi e, kapanma döneminde insanların danışacağı, görüşeceği kimse yok açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla belki bu video aracılığıyla insanlara yardımcı olabiliriz. Şunu soracağım sana. Evde şiddet başladı diyelim, fiziksel şiddet başladı diyelim. Bu kadın olur, erkek olur, çocuk olur hiç fark etmez.
Tamam. Hı hı.
Sen e, şiddete uğrayan kişi burada mağdur elbette. Mağdur kişi nasıl bir yaklaşımda bulunmalı ki karşıdaki kişinin öfkesini bastırabilsin?
Öfkeyi bastırmak, öfkelenmeden önceki anımıza birazcık dönmemiz gerekiyor. Ya da karşımızdaki kişiyi öfkelendiren şey ne? Ben neler söylüyorum da karşımdaki insan öfkeleniyor ya da ben öfkeleniyorum.
Biraz ma- mağdur olan kişi de mi sorgulayacak bunu? Asıl mağdur olan kişinin çünkü burada
Mağdur olan kişi de bir sorgulaması gerekiyor.
Hı hı. Çünkü burada mağdur olan kişinin bir e, şey yapması gerekiyor.
Tetikleyici noktası olabilir.
Evet, onu onun bir burada adım adım mı atması gerekiyor? Çünkü karşı taraftaki kişi kendini kaybetmiş bir kişidir.
Belki bunun farkında değil. Öfke kontrolü olan bir insan değildir. Ve dünyada gerçekten çok fazla öfke kontrolü olmayan insan yok.
Hı hı. İşte peki biz o mağdura ne söyleyebiliriz? Yani şunlara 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 dikkat et. Şunları şunları yap ki karşındakinin öfkesini biraz kontrol altına aldırtmaya çalış.
Kendi sınırlarını ve karşıdaki insanın sınırlarını bir güzelce bir tespit etmemiz gerekiyor. Bu yaklaşımlarda karşıdaki insana neler uygulayabileceğini görmemiz gerekiyor. Nasıl bir konuşma içerisine girersek karşımızdaki insanı sakinleştirebiliriz ya da hiç tartışmanın içerisine girmeyiz. Bu genelde suyuna gitmek gibi bir yaklaşım oluyor ama suyuna gitmeden de bazı şeyleri kabul ettirebiliriz. Önemli olan şey vardır. Karşıdaki insanın nasıl anlayacağını görmemiz. Bu yine iletişimden geçiyor aslında. Doğru iletişimi nasıl kurabileceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Ve işte ben şu su bardağını buraya koydum, bunun burada durması gerekiyordu diye kavga eden insanlar da var. Bunlar artık iletişimden tamamen doymuş ve birbirlerinden uzaklaşmış insanlar. Onlar çok şey değildir. Hani artık onlar son demlerini yaşıyorlardır ama onları da kurtarabiliriz. Kurtarılmayacak bir şey değil. Önemli olan iki tarafında, tek taraftan bahsetmeyeceğim şu dediğim şeyde. İki tarafında birbirini dinlemesi gerekiyor. Nelere ihtiyacı var onlara bakmaları gerekiyor. Sevgi mi? Bir tarafın sevgiye, diğer tarafın farklı bir şeye ihtiyacı varsa, daha özel bir noktaya ihtiyacı varsa. Bir bakın bakalım kim kimi tamamlıyor ya da kim kime ne veriyor. Bir taraf e, sevgiyi vermiyorsa, diğer taraf ilgiyi vermiyorsa, insanlar bunların açlığı içerisindeyse bunları başka yerlerden aramasınlar.
Bak öfke var yine.
Öfkemiz her zaman var.
Kornaları duyuyorsun yani.
Ve bunları yaparken benim ne eksiğim var? Ben benden ne istiyor diye bir sorusunu görmemiz gerekiyor. Belki o insan sadece sevilmek istiyor. Biz bu sevgiyi vermiyoruz. Onun üzerine sürekli konuşuyoruz. Konuştuğumuz için de bir yerden sonra o öfke bir şekilde iletişime geçmesi gerekiyor ve bildiği tek iletişim kavga. Çünkü o insan öyle yetiştirildi. Ve o insanı o kavgadan yontabilecek bir potansiyel varsa bu da eştir, parttir, yardır, yarendir, çocuğudur. Çünkü anneden geçmiş bir durum, bir partnerimiz var. O partneri de bir şekilde şekillendirebiliriz. İnsanlar beraber yaşayarak birbirlerine benzerler ya da birbirlerini yontarak farklı bir hayat haline gelirler.
Valla ben anladım biraz. Umarım e, izleyicilerimiz de anlamıştır.
İnşallah.
E, bu videonun da burada sonuna geldik. Yeni bir yayında yine karşınızda olacağız. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın diyelim.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.